Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle haftanın oyuncularını açacağız PES Mobile'de. Biliyorsunuz herkes ikon Cristiano Ronaldo hediyesi bekliyordu ama Konami gene bizi şaşırtmadı ve vermedi maalesef. Bakalım şunlar var. Normal Ronaldo verdi arkadaşlar. İkon Ronaldo vermedi. Şöyle göstereyim. Belki ilerleyen günlerde verebilir veya konsola vermiş olabilir. Yavaştan başlayalım. Burada çok istediğim bir oyuncu var arkadaşlar. Robert Lewandowski. Bu adamı istiyorum abi ben. Yavaştan başlayalım. İlk toptan Lewandowski çıkartırsak var ya çok güzel olur ya. Velos Konami şeyi vermesi lazımdı. İkon Ronaldo. Bu kim? David Silva. Şuradan Ronaldo'muzu bir alalım biz. Bir de hemen atladım. Cristiano Ronaldo. İkon vermez. Konami'den bahsediyoruz. Şu Lewandowski'yi ver ya. Konami şu Lewandowski'yi bana ver. Ver Lewandowski'yi. Yapma bana bunu. Konami ver oğlum o Lewandowski'yi. Arkadaşlar çok istiyorum son top ya. Son top öyle bir istiyorum ki Lewandowski anlatamam. Ben bir şey demiyorum ya. Böyle bir top açılımı görmedim. Rezalet. Rezalet bir top açılımı ya. Bir burada işime yarayan David Silva olur. 34 yaşında. Evet. Şöyle gelelim. Bakalım form durumuna. Bu şekilde.
Ne diyecektim? Şey vermesi gerekiyordu biliyorsunuz. Biraz sinirlendim, kusura bakmayın Konami'ye. Verecek en kötü oyuncuları da vermezsin ya. Gelebilecek en kötü oyuncuları vermezsin Konami'ye. Yazık, başka bir şey demiyorum. Ben şöyle oyuncular diyorum. Bunlar yetenek avcılığından çıkarttıklarım. Ben şunları max diyeceğim. Bunu maxlamayacağım. Çok güzel arkadaşlar bak. Bu adamı kullanmaya bakın. Bunu maxlayalım. Dani Ceballos'u. Bunları ben kullanmam şahsen. Şu orta saha hariç. O da belki kullanır. <laughs> O da niye yükselmiyor? Neyse. Martial'ı yükseltelim. Şöyle 8. 94 oldu. Yani böyle bir rezil bir oyun görmedim ya. Hadi şunlarla max'a da uğraştırma beni. 95 de şu an. İki tane yeter diye düşünüyorum. Evet. Yükseldi. Sırada Hector Bellerin. İki tane basacağım böyle. Bu niye bu kadar çok gitti? Neyse David Silva'ya basalım. Diyeceğim de bunu basarız sonra. Bunu ben video dışında basarım.
İki tane yeter diye umuyorum. İki tane bile yetmedi onlardan. Sanki yangından mal kaçırıyoruz. 3500 hadi. Bir tane daha basarsam maxlayacak umarım. Aa, ben şey gördüm, 30 gördüm, pardon. Şöyle 4200'lük basayım da. Uğraşmayayım, 95 oldu. Şunun özelliklerini merak ettim ya. Oo. Fena sayılmaz özellikleri. Pardon. Max diyebileceğim elimde bellerim var yine. Şimdi öyle harcamak istemiyorum. Her neyse arkadaşlar. Bu kötü top açılımı için özür dilerim. Bir sonraki top açılımında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.